Hepinize merhaba arkadaşlar. Bakın bugün pijamaskelileri yakalayıp paket yapıp ay kızıyla birlikte nereye getirdik? Şimdi pijamaskelileri burada gördüğünüz cam bardaklara koyup patates kızartmasına dönüştüreceğiz. Ondan sonra da şurada görmüş olduğunuz gölün içine atacağız. <laughs> Şimdi pijamaskelileri birer birer bardaklara yerleştirelim. Önce bardakları çıkartalım. Nasıl açılıyor bu kutu? Oo, hiç sağlam da değilmiş ha bardakların kutusu. 1, 2, 3. Tamam. 3 bardak yeter. Şimdi pijamaskelileri bulundukları yerden çıkarıp birer birer bardakların içine koyalım. Bu kutu açılmıyor. Sıkışmış. Açamadım. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar neticesinde açmaya başardım. Bardağa girecek ilk şanslı isim kertenkele çocuk oluyor. Hey Romeo, bırak beni. Ne yapıyorsun? Aa, çok sıcak. <laughs> Hava gerçekten çok sıcak bu arada arkadaşlar. Güneş tepede, resmen kavruluyorum şu anda. Neyse, hemen bir an önce pijamaskeliler kötülük işlerimizi halledelim de gidelim buradan. Yandım ya. Şimdi sırada kedi çocuk var. Bu kutu açılmıyor gene arkadaşlar. Ve kedi çocuğu da çıkardık arkadaşlar. Romeo, sana çok kızgınım. Beni neden pembe kutuya koydun? Ha söyle, pembe kız rengi. Of. Dırdırı kes kedi çocuk, geç şuraya. Hey, ne yapıyorsun? Hey, dur. Aa, çok sıcak Romeo. Of. Ve sırada son olarak baykuş kız kaldı. Açalım kutusunu, gene açılmıyor. Ah, oh be, havasız kalmıştım. Neredeyim ben? Burası da neresi? Neyse, çok alışma baykuş kız özgürlüğe. Geç bakayım şöyle. Heh, işte mükemmel oldunuz. <laughs> Ama arkadaşlar benim aklıma bir şey takıldı. Burada 3 tane fazladan bardağımız var. Ben bu bardaklara o kadar para verdim. Boşa mı gidecek? Şimdi bu bardaklarla ne yapacağız biliyor musun ay kızı, gel. Ne oldu Romeo? <laughs> Seni atacağız tabii ki de. Romeo dur, ben senin arkadaşınım. Sana yardım ettim o kadar. Ya işte öyle, kimseye güvenmeyeceksin ay kızı. Gece ninjası neredesin? Ay kızımı kaçırmışlar, yardım et. Romeo dur. Gece ninjası gelme. Geldim Romeo, ne oldu? Senin için her zaman yardıma hazırım. Yardımına ihtiyacım yok gece ninjası. Geç bakayım şöyle. Ha? İşte muhteşem oldu. Merak etmeyin çocuklar, burada birazdan sıcaktan patates kızartmasına dönüşeceksiniz. Ama ondan sonra sizi bir güzel serinleteceğim. Burada görmüş olduğunuz göle atıp. Neyse ben şimdi gideyim. Sizinle birlikte burada bekleyip kavurmaya dönüşecek halim yok sonuçta, değil mi? Hı. Kule, Romeo bölgeden ayrılıyor. Kalkış için izin istiyorum efendim. Tekrar ediyorum, kalkış için izin istiyorum. Romeo bölgeden ayrılıyor. İzin talebin onaylandı Anka kuşu. Git ve hakla onu. Teşekkür ederim efendim. Bölgeden ayrılıyorum.
Hedef görüş alanıma girdi efendim. Atış için izin istiyorum. Atış için izin istiyorum, tamam. Hedef görüş alanımda. Tekrar ediyorum. Atış için izin istiyorum. Ateş serbest. Hey, o da neydi öyle? Bu da nereden çıktı? Ne oluyor? Aman Allah'ım, biri beni kendi tuzağıma düşürdü. Şimdi ne yapacağım? Eyvah, bana yardım edecek kimse de kalmadı. Haha çocuklar şuna bakın. Romeo kendi kazdığı kuyuya düştü. Haha yaşasın. Hey dalga geçmeyin. Şimdi nasıl çıkacağız? Bizi kurtaracak kimse de yok. Dağın başındayız. Kim bize yardım edecek? Daha doğrusu bunu bize kim yaptı? Bana yaptığın kötülüklerin bedelini bir gün ödeyeceğini söylemiştim sana Romeo. O gün bugün. Hadi göreyim sizi çocuklar. Yarınlarınız yokmuşçasına saldırın. Ateş! Ateş! Ah! Ne oluyor böyle? Gökten taş yağıyor. Vuruldum, vuruldum. Aa, bardak kırıldı. Çok acıyor. Aa, kafam, gözüm her yerime battı. Birisi yardım etsin. Aa. Durun. Ateşi kesin çocuklar. Bana yaptığın kötülüklerin bedelini ödeyeceksin demiştim sana Romeo. Aa, canım çok yanıyor. Lütfen şimdi intikam alma. Seni üç bacaklı iğrenç yaratık. Aa, sen miydin? Sendin demek ha? Aa. Ay kızı yardım et. Hayır ay kızı. Sakın Romeo'ya yardım etme. Beni sattığı gibi seni de satar. Ben de bir zamanlar senin gibi Romeo'nun yardımcısıydım. Ve sonra bak kafama ne yaptı. O benim hatam değildi. Kendi suçundu. Sen de uçağı düzgün kullansaydın. Uçağa otomatik pilot koyabilirdin Romeo. Senin hatan. Beni düşüncesizce yaralanmaya yolladın. Neyse şimdi seninle bunu tartışacak değilim. Zaten her yerim acıyor. Ay kızı. Ay kızı hemen bizi buradan götürmelisin. Bu adam çok tehlikeli. Sana yaptıklarım için daha sonra hesaplaşırız. Çabuk uçur bizi buradan. Tamam Romeo gel. Aa, sıcaktan yandım Romeo. Uçamıyorum. Başım dönüyor. Hepsi senin suçun. Olamaz ay kızı. İş başa düştü. Bu üç bacaklı iğrenç mahlukattan kaçmanın tek yolu göle atlamak. Yüzmeyi de bilmiyorum ama başka çarem yok. Bunu yapmak zorundayım. Aa, aklıma bir fikir geldi. Pijamaskelileri paketlediğimiz kutular plastikli. Bunlar suda yüzebilir. Kendimi bunun içine yerleştireceğim. Sonra da suya atlayacağım. Heh, işte böyle. Of, sıkı tutunsam iyi olur. Heh, işte oldu. Şimdi böyle suya atlayacağım. Hey durun bir dakika. Ben neden kaçıyorum ki? Ne kadar da akılsızım. Koca ayıya dönüşebilme yeteneğimi tamamen unutmuşum. Hemen koca ayıya dönüşeceğim. Şimdi görürsün sen üç bacaklı pis mahlukat. 3, 2, 1.
Gel bakalım gel. Şimdi sıra bende. Az önce benden büyük ve güçlüydün diye haksızlık yapıyordun. Şimdi ne oldu bakalım? Ha? Gelsene hadi. Kaçma kaçma. Kaçamazsın ki bir yere. Bacaklarım çok uzun. Seni anında yakalarım. Eyvah eyvah, o da ne öyle ya? Romeo neye dönüştü öyle? Kocaman bir şey oldu. Kaç kaç kaç. <laughs> Kaçabilirsin ama saklanamazsın. Lan nereye gitti? Arkadaşlar nereye uçtuğuna inanmayacaksınız. Gel bakayım şöyle, nereye gidiyorsun sen? İnsanlar görecek. Mücadelemizi başka insanları karıştırmayalım lütfen. Geç şöyle. Bir daha mücadelemize başka insanları karıştırma lütfen. Geç şöyle. Aferin. Ah, ayaklarım çok acıyorlar. Hepsi yamuldu. Heh, sen beni cam bardağın içine koyup taş yağmuruna tutarken iyiydi. Al sana. Neyse, yine de ben senin kadar insafsız değilim. Gel bakayım. Videolarımı çekerken bana çok yardımcı oldun. Bu iyiliğine karşılık seni ebediyen yüzmeye göle yolluyorum. Hoşça kal. Nereye gitti? Of ya, bu kesin bir yere tutunmuştur ki. Tüh. Anlaşılan gelecekte yine kozlarımızı paylaşacağız. Bu üç bacaklı yaratık çok fena kin tutan bir şey arkadaşlar. Peşime düşecektir. Hazırlık yapmalıyım. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.